Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sipariş alan bir kapı süsümü göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bir ilmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde. İlmeğimizi attıktan sonra arkadaşlar aparatla ördüğümüz için birazcık, yani ilk yapanlar da olabilir, biraz zorlanabilirler. Yani ben yaptığım halde halen zorlanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çevresine şu bıraktığımız ipi de arkadaşlar arkadan yürüterek kaybedelim. Bu şekilde. Tüm çevresini arkadaşlar bu şekilde. Yani eliniz aşağı gidebilir. Yani örgüm dağılıyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Sürekli elinizle düzeltmeniz gerekiyor. Yani bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar tüm çevreyi bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar biz. Şöyle de yapabilirsiniz. Yani illa ilmeğinizi geri götürmenize gerek yok. İpinizi buradan alıp şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani yapabilenler yapabilir. Daha sonra her defasında arkadaşlar düzeltelim ki iplerimiz daha muntazam ve daha düzgün çıksın. İpimizi şuradan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde elimizde döndürüp şu şekilde, daha sonra bu şekilde yapıyoruz. Evet. Fark ediliyordur herhalde arkadaşlar. Bu şekilde çevresinin tamamını, yani aparatımızın çevresinin tamamını bu şekilde gideceğiz. Daha sonra üst bölümünü, aslında çok basit bir kapı süsü arkadaşlar. Çok kolay yapılıyor. Eminim ki ilk yapanlar bile çok basit ve kolay bir şekilde yapacaktır. Biz şimdi aparatımızın tamamının çevresini bu şekilde tamamlayalım. Üst kısmını da gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kalıbımızın tamamını bu şekilde kapattık arkadaşlar örerek. Şimdi son kalan bir iki taneydi arkadaşlar sizlerle birlikte. Şu şekilde dediğim hani kolaylık oluyor. Bu şekilde yapmak.
Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bütün çevresini bu şekilde ipimizi alalım. Evet. Bu şekilde bitiriyoruz. Çevresinin tamamını bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi artık bu yeşil ipimizi keselim. Bir makasla. Evet. Evet, bu şekilde bitirdik arkadaşlar. İpimizi çekiyoruz. Şuradaki arkadaşlar ilmeğimizden ipimizi geçirelim. Bu şekilde. Sonra tekrar şuradaki ilmekten evet arkadaşlar. Elinizle şöyle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Boş kalan yerleri elinizle düzeltince zaten onlar yerine oturuyor. Şimdi arkadaşlar bu ipimiz kalsın. Bu ipimizi içinde yürütebiliriz. Yürüterek kaybedebiliriz. Bu hiç sorun değil. Şimdi üst kısmını arkadaşlar ben farklı bir renkle, yani yeşil ipimin üzerine krem iple gideceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradan alıyoruz ilmeklerimizi. Şöyle şu şekilde çıkıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Tekrardan geri dönüp alıyoruz. Şimdi şurayı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi zincirimizi çektik arkadaşlar. Bir geriye gidiyoruz. Yani ileri doğru gitmiyoruz. Şuna batmıyoruz. Şuradakini arkadaşlar gerideki ilmeğimize batıyoruz. Çıkarıyoruz ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Tekrardan bir ilmek çekiyoruz. Bu şekilde tekrardan geriden, her zaman arkadaşlar gerideki ilmeğimizden çıkarıyoruz. Bu şekilde.
Görünüyordur inşallah arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Geriye tekrardan batıyoruz. İpimizi çıkarıyoruz ve ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Tekrardan bir zincir çekiyoruz. Geriden arkadaşlar, her zaman bir ilmek geriden arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar tamamen çevresini dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada asmak için bir kulp yapacağız. Yani böyle bir 2 3 4 5 6 8 9. Arkadaşlar 9 zincir yeter. İsterseniz 10 adet zincir çekin ama 9 adet bence ideal. Ne çok uzun oluyor arkadaşlar ne de çok kısa oluyor. Daha muntazam görünüyor. Şimdi tekrardan arkadaşlar kulpumuzu çekince 1 ve 2'yi bırakalım. Üçüncü ilmeğimize tekrardan etrafını aynı öncekiler gibi tekrardan dönelim arkadaşlar. Bu şekilde zincirimizi çekiyoruz. Tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. İlmek çekmiyoruz arkadaşlar. Sadece bir zincir çekip zincirimizi çekiyoruz. Batıyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz ve örmüyoruz. İçinden geçiriyoruz arkadaşlar. İlmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Kulpumuzun olduğu bölümde bu şekilde arkadaşlar tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdik. Kapi süsümüzün çevresini bu şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlar sonuna gelince şu ilmeğimizi, şu ipimizi şuradan çıkarıyoruz. Hemen yanına batıyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Arka tarafını arkadaşlar şöyle ufak bir ilmek atalım. İpimizi sıkıştıralım. Bu şekilde arkadaşlar ipimizi sıkıştırıyoruz. Ve kalan iplerimizi de arkadaşlar şunları şöyle kapı süsümüzün içerisinde gezdirip kaybettirebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz kesebilirsiniz, dilerseniz kaybettirebilirsiniz de bunları şöyle şu şekilde kapı süsümüzün arkasından gizleyebilirsiniz. Benimki bu biraz çok uzun olmuş arkadaşlar. Keseceğim, öyle gizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlerle şu şekilde biten kapı süsümüzün süslemesine geçelim arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım siparişlerimde hep kurdelelerim ve bu şekilde çiçeklerim var. Siz dilediğiniz şekilde malzemelerinizi alıp dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunlarla süsleme yapacağım. Dilerseniz ilk süsleme şeyimi göstereyim arkadaşlar. Bunu yaparken şu şekilde aslında çok süslemesi de çok abartılı da değil, çok zor da değil. Herkes yapabilir. Süsleme kısmı en eğlenceli kısmı arkadaşlar. Bu şekilde tam şuraya silikon tabancamızla şöyle silikonlayıp şöyle arkadaşlar silikonumu yeni taktığım için bu şekilde yapıştırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunların üzerine küçük minik çiçeklerimizi de koyacağız. Şöyle göstereyim. Yani en eğlenceli kısım aslında süsleme kısmı. Şöyle gümüş çiçeklerimiz var. Şu şekilde arasına bir tane de pembe yapalım arkadaşlar. Bir gümüş çiçek daha alalım. Şu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar süslememizi bitiriyoruz. Daha alt kısmını süsleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kapı süsümüzü bu şekilde süslemesini bitirdik. Siz isterseniz farklı aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Farklı modelleri isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkese iyi günler.